Multiplayer'dan herkese merhaba. Yepyeni bir gündemle yine karşınızdayız. Cyberpunk'tan bir haberle başlayacağız. Biliyorsunuz kendileri PS4'de çok problemli çıkmıştı. Konsol tarafında zaten genel bir sıkıntılarla dolu bir hali vardı. PlayStation'da da yani yaklaşık bir hafta sonra oyun store'dan kalkmıştı. Bu da çok rastladığımız bir örnek değil. Aradan aylar geçti. Yakın zamanda oyun tekrar PS4'e geri döndü. Yine aslında baktığında tamamen sıkıntıları çözülmüş değil.
Evet.
Yine dertleri vardı. Ama tüm bunlara rağmen Haziran ayı içerisinde dijital downloadlarda PS4'ün en çok satan, en çok satın alınan oyunu oldu.
Ve yani 9 günde falan yapıyor bunu. Hani Haziran'ın başında da çıkmamıştı. 21 Haziran'da çıkmıştı. O 21 Haziran'dan 30 Haziran'a gelene kadar tepeye oynamayı başarmış. Yani çok hayal kırıklığı yaratan bir şey oldu bende bu. Neden biliyor musun? Hani ya biz de söyledik falan ama biz sonuçta bizi sadece Türkiye'den takip ediyorlar. O ayrı bir mevzu. Bak Sony'den, Microsoft'tan yani store'larından bunu almak istediğin zaman gene seni uyarıyor. Bak PlayStation 4'te oynuyorsan çok randımanlı oynayamayabilirsin. Hani ona göre alıyorsan falan diye. İki tarafta uyarıyor, bu bir. Bunun haricinde tekrar geri döndükten sonra yeni hali ne durumda diye böyle bir dünya YouTube'da içerik olarak üreten de hani teknik açısından ve hala daha pek çok probleminin olduğunu söyleyen de oldu. Bu ayrı. Oyun basınında, oyun medyasında her türlü içerik çıkaran insanların evet geri geldi ama hala bakın şöyle problemler var diyenler oldu. Reddit'te konuşuldu. Efendime söyleyeyim Reddit'te ve pek çok forumda aslında hani yabancı kaynaklarda da bangır bangır konuşuldu. Bakın hala şöyle problemleri var. Daha iyi halde ama yani bu bitmiş bir oyun değil falan diye hala konuşuluyor olmasına rağmen bu kadar yani satın alınıyor olması ya bilmiyorum, biz kendimiz ediyoruz ve kendimiz buluyoruz izlenimini yaratıyor bir yandan. Ya tamam, ben de ilk gün çıkan alan ve hani kısmen memnun olsa da çok kişisel bir sebepten ötürü memnun olan bir insan olsam da objektif olarak baktığımda hani ya bayağı problemli bir oyun görüyorum ortada. Bunu defalarca da söyledik. Ama olsun ya ben de oynar ve keyif alırım diye düşünüp mü insanlar girdiler ve yani az buz bir para da değil yani, bilmiyorum, özel bir fiyatlandırmayla da çıkmadı sonuçta. Hani indirim indirim de yapmadılar bildiğim kadarıyla tekrardan store'a geri döndüğünde. İnsanlar tam fiyatını aylardır bu kadar yaşanana rağmen yine çıkartıp vermişler. Ben şaşırdım yani bu açıdan birazcık da hani böyle bilinçli bir tüketici üretmek adına hani bu kadar fazla kaynak varken hani insanlar işte oyun çıkmadan bakabiliyorsun, incelemesini yapan var, teknik incelemesini yapan var, işte forumlar var, insanlar konuşuyorlar falan ve yok fark etmiyor. Yani ne kadar anlatırsanız anlatın Cyberpunk o zirveye gene oturuyor. Bu yani beni şaşırtan.
Bence şeyin de etkisi olabilir. Şimdi genelde çoğu oyuncu böyle bütün oynanabilir bütün cihazlara sahip olmuyor. Yani hem PC'si hem Xbox hem PlayStation'ı falan olmuyor.
Yani hem PC hem konsol sahibi olan insanlar falan var evet ama çoğunlukla bir tercih yapıyor oyuncular. Yani ben oyunlarımı atıyorum PlayStation 4 alacağım, ondan oynayacağım diyor mesela. Şimdi adamın PlayStation 4'ü varsa ve hayali de Cyberpunk'ı PlayStation 4'te oynamaksa mecburen adam bu anı bekliyordu yani. Tamam problemli oldu, store'dan kalktı falan ama adam merak ediyor, Cyberpunk'ı oynamak istiyor. Geldiğinde de zaten çok fazla oyun da yok ki dönem olarak. Satın alayım deneyeyim demiş olabilir daha önce almadıysa. Ya bu belki yükseltmiş olabilir rakamları.
Evet onu
Yani çok satanlar listesine girmesinin sebebi bu olabilir. Bir de her şeye rağmen yani bu yaşanan sıkıntılara da rağmen çok büyük hype yaratan bir oyundu. Yani tabii ki o hype sonra söndü bu hatalardan falan ama yine de yani tamamen silinmiş de değil yani Cyberpunk 2077 insanların kafasından.
tabii canım. Ya şeyi çok net anlayabiliyorum. Hakikaten ya ben bu oyunu beğeneceğimi çok net biliyorum ve dolayısıyla da oynayacağım deyip alanı hani tahmin edebiliyorum ama bu kadar hani en çok satanlar listesine taşıyacak kadar çok olmamız gerekiyor. Yani aslında dediğim gibi bu insanlardan bir tanesi de bendim yani. Hani o kadar problem olmasına rağmen dediğim gibi ben çok kişisel olarak bir sebepten ötürü, yani türü sevmemden ötürü, Deus Ex'i çok seviyor olmamdan ötürü, ona benziyor olmasından ötürü falan. Ben her türlü oynayıp keyif alacağımı biliyordum ama ya açıkçası hani kendimi bir yandan PlayStation 4 kullanıcısı yerine koysam da mesela ya abi satın alırken yazıyor ya. Yani bizzat PlayStation kendisi hani tavsiye edilmez yazmış. Anlatabiliyor muyum? Biraz daha böyle bir sanki beklerdim. Hani böyle ulan böyle bir şeyse bu adamlar bile böyle diyorsa bir acele etmeyelim ya. Zaten 6 aydır satmıyorlardı. Şimdi geri dönmüş olmasına rağmen böyle diyorlar. Yani problemleri hala çözmemişler mi acaba deyip hani ya çünkü şey cebinden o parayı çıkartıp vermek öyle kolay bir şey kimse için olmaması gerekiyor gibi geliyor bana. Hala daha tabii ki bunu göze alıp para veren adamı da çok net anlayabiliyorum kişisel olarak. Ama dediğim gibi bu kadar çoğunluk olması çok garip geliyor bana. Hani ya şey gibi abi bak oradan atlama, oradan atlarsan bacağını kıracaksın diyorsun birisine. Hani başkası da geliyor söylüyor bak ben atladım kırdım diyen de geliyor.
Ya onların çok önemi yok bence. Ya İnsan bir şeyi istiyorsa istediğin kadar uyar.
Evet o öyle.
Uyarılar daha cezbedici de oluyor da Cyberpunk dediğim gibi sonuçta yani ne kadar o prestijini biraz kaybetse de Cyberpunk. Yani insanların kafasına bir kere yerleşmiş.
Tabii canım.
Adam bu oyunu oynamak istiyor. İlk fırsatta da almış yani. Çünkü düşünsene PlayStation'ın var. Cyberpunk'ı bir tek orada oynayabiliyorsun. Herkes oynadı falan.
Tabii.
Bir şekilde senin de ilgini çekti, iyi kötü. Yani oynamak istiyorsun. Aylardır yok. Aa açılıyormuş. Oynayacak başka oyun da yok.
Yeter.
Neden almayayım? Yani bu kafada bence almışlardır artık.
Yani. Ya alanlar inşallah yani sadece tek problemleri glitch mliç yaşamak, glitch bug yaşamak olsun yani. Yoksa hani işte PlayStation 4'ü çok ciddi bir biçimde hani crash eden, o tam ortasında kapatıp açan vesaire falan bug'lar da vardı ilk çıktığında yani. Oyun bildiğin mavi ekran veriyor. PlayStation mavi ekran veriyordu yani. Hani onları çözdülerse en azından iyi kötü oynarlar yine. Onu da hani yine anlayabiliyorum da çok garip geliyor bana ya. Yani yine de hayat böyle demek ki.
Yani ondan sonra tabii konuşuyoruz. CD Projekt Red'in hisseleri düşmüş. Bakın oh onlara müstahak falan diye konuşuyoruz ama halbuki hani o hisseler düşerken gelmiş geçmiş en büyük, en başarılı gelir elde ettikleri dönemi geçiriyorlar bir yandan da. Hani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu şeyi oluyor yani noktada. Neyse, sonuç itibariyle böyle şaşkınlık verici bir olay vardı. İnşallah alanlar mutludur diyelim. Bir sonraki haberimize geçelim. Bir sonraki haberimiz de aslına bakarsanız bir oyunun Resident Evil Village'ın korsan versiyonunun orijinal versiyonundan daha teknik olarak düzgün çalışması ve bunun da sebebinin DRM yani işte anti hile koruması diyelim. Yani korsana karşı koruma olarak kullanılan DRM sisteminin olduğu şeklinde bir haberimiz var. Yani hakikaten de oyunun crackli versiyonuna baktığı zaman insanlar şeyi görüyorlar. Normal şartlarda orijinal alıp oynayan ve işte bazı yerlerde bilhassa mesela bir düşmanı öldürdükten sonra zaman zaman yaşanan takılmaların ortadan kalktığını görüyorlar. DRM versiyonu, yani DRM'li olan bir oyun genel itibariyle bir server tarafıyla konuştuğu için bir yandan hani oynayan kişinin oyunun orijinal olduğunu doğrulamak adına bir takım teknik problemler yaşanmasına sebep veren bir sistem. Zaten sadece bu oyun özelinde değil, senelerce olan da bir şeydir. Az evvel aslında epey eleştirdiğimiz CD Projekt Red de çok ciddi bir DRM'e karşı duruşa da sahip olan da bir firmaydı mesela. Onun sebebi de şuydu. Yani teknik olarak yapabileceğimiz, verebileceğimiz en iyi performans vermemizi de engelliyor ve hani tamamen kullanıcının aleyhine olan bir sistem diyerek mesela onlar da karşıydı. Genel itibariyle zaten hani ilk kez duyanlar için böyle geniş geniş anlatıyorum ve DRM hakikaten hani korsan kullanmayan insanlar tarafından da gayet de karşı olunan bir sistem. Çünkü parasını verip aldığın oyunu çok düzgün oynayamadığımız ilk kez Resident Evil Village'le beraber görülen bir şey değil. Daha önce de bir takım örnekleri vardı. Resident Evil Village'da da tekrar karşımıza çıkmış durumda. Sen ne diyorsun abi buna? Para verip aldığın oyunun böyle teknik açıdan korsan oynayandan daha kötü olması çok can sıkıcı değil mi?
Ya komik yani, can sıkıcı evet ama bir yandan da komik. Tabii ki de yasal olarak bazı şeyleri korumak, güvence altına almak için yapılıyor ama şimdi aldığın hizmetin kalitesi düşüyorsa da böyle olmaması lazım. Yani o tüketicinin derdi değil çünkü yani sen onu sağlayacaksın ama bunu işi hallederken de benim alacağım performansı zedelemeyeceksin yani.
Evet.
Olur mu öyle şey? Korsan oynuyorsun, oyun daha iyi oluyor, daha iyi performans veriyor diye. Ya saçma.
Bu şey gibi biraz da ya. Yani şu da çok net yaşanan bir olay gördüğüm kadarıyla forumlara falan yazmışlar. Vallahi ben oyunu aldım ama korsan yani crackledim öyle oynuyorum. Daha iyi oynuyor falan yazanlar var yani. Ki benzer Türkiye'de şey falan olabiliyor. Mesela izlediğim bir diziyi normal parasını veriyorsun aylık herhangi bir işte dizi sitesine. Yeni sezonu gelmiyor. Ama yeni sezonu korsan sitelere düşmüş. Adam giriyor oradan izliyor. Ya zaten ben parasını veriyorum kardeşim önemli değil falan diye. Hani anlatabiliyor muyum? Hani hem parasını veriyorsun ama hem aldığın hizmet korsan tarafta daha iyi gibi bir durum var. Hala çözülmesi gereken bir dünya. Hani orada bütün şeyler de var. Hizmet tabanlı tarafta var. Oyun dünyasında da böyle hani kendi eliyle geliştiricilerin DRM işin içerisine sokularak ekstra iş yokuşa sürülünce böyle bir gene tartışma konusu oluyor. Komik çözümlerle çözümlere ulaşan mevzulara da dönüyor. Gene kullanmayın tabii korsan. O ayrı mevzu ama böyle olunca da ulan teknik açıdan yani Bu kadar fark olunca insan şey de diyemiyor. Ulan ya ne diyeceksin adam, anlatabiliyor muyum yani?
Ya bir de korsan, yani korsan olarak sayılmaz o gerçi de mesela hayran yapımı modlar falan da çoğu oyunun birçok problemini düzeltiyor.
Evet.
Yani o da ayrı bir konu mesela. Ya orada da sonuçta yine aynı mantık var. Senin iznin olarak ya da olmayarak ikinci, üçüncü dışarıdan kişiler senin oyununun eksiklerini düzeltiyor ve daha iyi performans vermesini sağlıyor. Ya bunu sen yapmıyorsun, sen yapmadığın için o yapıyor zaten.
Evet.
O da ayrı bir sıkıntı mesela. Blue Box Stüdyosu'ndan da yeni bir haber aldık. Biliyorsunuz Hasan Kahraman adlı bir arkadaşımız vardı. Kendisi acaba Hideo Kojima mı demiştik, böyle söylentiler vardı. Abandoned diye PlayStation 5'e özel bir korku oyunu geliştiriyorlardı. Bir de buna ek olarak bir trailer app'i yapıyorlardı. PlayStation 5 içerisinde yer alacak bir trailer uygulaması. Bu uygulama 29 Temmuz'da preload'a açılacakmış, indirebilecekmişiz ücretsiz olarak. Ağustos'ta da faaliyete geçecekmiş ve yine Ağustos ayı içerisinde Abandoned oyununun ilk trailer'ı da bu uygulama sayesinde yayınlanacakmış. Şimdi tabii mantıken insan düşünüyor, niye bir tane uygulama var trailer için, niye ben bunu direkt YouTube'dan izlemiyorum? Buna da şöyle bir açıklama yapmışlar. PlayStation 5'in özellikle DualSense konsol cihazının özelliklerini de kullanıyormuş bu trailer. Yani atıyorum trailer'da yaşanan şeyleri sen bu titreşimlerle, haptik geri bildirimlerle hissedecekmişsin. Daha farklı bir deneyim planlıyormuş. O yüzden böyle bir app üzerinden bu fragmanı paylaşmayı uygun görmüşler. Bu app'in de böyle ayrıcalıklara imkan sağlayan bir hizmeti olacak anladığım kadarıyla. Yani tüm bunlar bir düzenek değilse tabii ki, yani aslında evet Kojima bu adam ve Silent Hill yapıyor falan gibi bir şeye dönmeyecekse hakikaten böyle bir işlevi olacakmış bu trailer uygulamasının.
<laughs> Ya benim anlamadığım şey de aslında biraz oydu. Hani trailer app, trailer app deyip durduk. Abandoned'la andık özellikle bunu. Zaten niye büyük firmalar değil de böyle Abandoned gibi bir oyun yapabiliyor bunu, böyle bir firma yapabiliyor vesaire falan diye konuştuğumuzda hatırlıyorum. İşte bu Kojima mı bu hakikaten diye konuşurken. Hani ya bu gerçekten oynanabilir bir trailer değilse, aynen Silent Hills PT'de olduğu gibi. Yani niye böyle bir app'le elinde kontrolü tuttuğun bir hani ya orada çok garip bir durum var. Hani oyun işte hala Silent Hills'e benzetmek için söylemiyorum bunu da. Genel itibariyle gerçekten trailer'ını niye app olarak yapmak istersin? Sen de dediğin gibi haptik şeyi falan kullanıyorlar da acaba oynanabilir bir kısmı da olacak mı? Hani ekstradan diye de böyle bir düşünüyoruz. Ya düşünüyorum ben açıkçası. Bilmediğim için aslında. O yüzden onu da sormak da istemiştim. Zaten yanıtlamış oldun ama ne diyorsun genel olarak ne düşünüyorsun mevzuda?
Yani PT gibi bir demo duyurmayacaklar, yayınlamayacaklar anladığım kadarıyla en azından Ağustos ayı içerisinde. Yani bir trailer olacak ama trailer'da atıyorum belli bir kısmına gelince şu tuşa bas şu olsun falan gibi çok minik bir şey ekleyebiliyorlar mı?
Ha.
Öyle bir şey olabiliyor mu? Şimdi sen deyince aklıma geldi.
Evet.
Bilmiyorum ama sanki sadece trailer'ı izleyip yaşanan bazı şeylere göre haptik geri bildirim alacağız gibi hissettim.
Gibi.
Ama yine de ya tüm bunlar bana bir PR çalışması gibi geliyor bir yandan da hala. Çünkü bu Abandoned'ın çıktığı ilk trailer'ı izliyorum.
Ya böyle bir trailer olmaz yani. Oyun trailerı gibi değil ya. Seslendirmesinden tut kurgusuna kadar hepsi böyle rastgele yapılmış gibi ya. Bu tür şeyler genelde çok planlanmış, üzerine kafa yorulmuş şeyler olur çünkü. Yani hem standart trailer'dan çok farklı, trailer'lardan çok farklı. Ya hem de bir sırıtıyor ya, bu sanki böyle yalandan yapılmış bir şeymiş havası veriyor. Bakalım yani ne çıkacak göreceğiz artık Ağustos ayında. En azından onu öğrenmiş olduk.
Tabii canım.
Yani Ağustos dedikten sonra Eylül demezler artık.
Bir diğer haber de Assassin's Creed'in bir sonraki oyunuyla alakalı. Önce dedikodu olarak başlayan ama bir yerden sonra Ubisoft'un da bir blog postuyla varlığını kabul ettiği Assassin's Creed Infinity. Detayını tabii ki Ubisoft paylaşmadı ama dedikodular şu şekildeydi. Bir sonraki Assassin's Creed oyunu hizmet tabanlı diyebileceğimiz türden bir oyun. Online yapısı da olan bir oyun olacak falan diye dedikodular dolaşıyordu. Hakikaten de iki büyük Ubisoft stüdyosu Quebec ve Montreal yanılmıyorsam bir araya gelip hani bu böyle bir sonraki oyunun Assassin's Creed oyununun tasarımına başlamışlar. Değişik bir yanı olacağı da belli. Daha büyük bir evrenin olacağı da hani tahmin ediliyor bu kadar büyük stüdyolarının bir araya gelip yapmasından vesaireden ötürü. Ama dediğim gibi Ubisoft şey tarafını daha net kabul etmedi. İşte bu hizmet tabanlı bir şey olacak, işte şöyle olacak, böyle olacak diye detay vermedi ama hani ilk önce çıkan dedikoduların en azından Infinity'nin varlığının kabul edilmesiyle sonlanmasından ötürü gerçekten de hizmet tabanlı online bir oyuna benzemesinin hani yani olasılığının yüksek olduğunu gösterdi en azından diyebiliriz. İlginç yani, çok da garip gelmiyor bana, şunun ötürü garip gelmiyor. Zaten her büyük firma deniyor. Zaten Ubisoft kendi diğer oyunlarında da çok deniyor. İşte böyle sürekli devam eden online bir oyun yapma mevzusunu. Assassin's Creed'in son oyunlarına da baktığımızda zaten çok devasa, yani single player bir oyun için fazla devasa. Hani hem Odyssey'de hem Valhalla'da devasa evrenleri vardı ve gerçekten bu kadar büyük bir evrende geçen işte yine Ubisoft'un sahip olduğu diğer oyunlar gibi 4 kişi oynanabilen, 6 kişi oynanabilen ya da işte daha bile fazla insan oynanabilen, bir araya gelinebilen bir oyun yapmaları çok şaşırtmıyor. Yavaş yavaş oraya doğru yolunu yapıyorlardı zaten. Hoşumuza gidiyor mu? Benim şahsen çok gitmiyor. Ama yani çok ön yargılı davranmamakta yarar var. Çünkü bir de şey de var. Bu oyunun çıkmasının 2025'ten önce olmayacağı, hani 2024-2025'ten falan önce olmayacağı şeklinde de bir haber var. O zamana kadar çok şey de değişebilir. Zannettiğimiz gibi bir oyun da gelmeyebilir. Online yapısı güçlü olan ama single player oynanabilen bir oyun da gelebilir belki. Dolayısıyla bu detayları beklememiz gerekecek.
Şey söyleniyor bir de, farklı tarih dönemleri olacak bir sürü, aralarında hani geçiş yapılacak falan filan deniyor ya.
Evet. Gene klasik şey de var bu arada.
Orada
Yani harita evrilebilecek zaman içerisinde mevzusu da.
evet ya. Örnek aldığı oyunlarda şey zaten işte GTA 5'in online yapısı, Fortnite falan filan. Ya burada da yine son nokta şeye doğru yöneliyor sanki, bir metaverse kurmaya falan doğru. Ya bu çoğu firmanın artık zaten odak noktası olmuş durumda.
Tabii.
Ubisoft da belki böyle bir dünyada bir yandan kurma hedefinde olabilir. Şey konusunda hala zaten net bir açıklama yok. Şimdi böyle bir şey yapıyorlar. Öyle ya da böyle yapılıyor ama Bu şu demek mi? Yani bir yandan Assassin's Creed oyunları single player olarak geliştirilmeye devam edecek mi? Etmeyecek mi?
Tabii.
Sadece bu mu çıkacak? Komple bir servise mi dönüyor? Burada belirsizlikler var.
Aynen.
Ya bana büyük ihtimal ikisini de yapmaya devam edecekler gibi geliyor. Yani sadece biz single player oyunları tamamen gömelim, tamamen online live service bir şeye dönüştürelim'e dönmezler. Ama tabii böyle bir yapının varlığı da single player olan seriyi büyük ölçüde etkileyecektir ve hoşumuza giden bir şekilde mi etkiler? Bana çok olası gelmiyor. Yakın zamanda bir de Judgment oyununu konuşmuştuk. Bu Yakuza'nın spin-off serisi. Şimdi yakında devam oyunu falan da gelecekti. Orada şöyle bir sıkıntı yaşanmış. Oyunun ana karakterini canlandıran aktör, yani gerçek bir insan kendisi. Bu aktörün ajansıyla Sega arasında bir problem yaşanmış. Yani kişisel böyle şahsi gizlilik falan olarak nitelendirdikleri bazı sebeplerden dolayı oyunun PC'de yer almasını istemiyorlarmış. Yani şu an ciddi bir anlaşmazlık var ve bu çözülmezse bu spin-off serisi PC'de çıkmayacağı gibi belki devam etmeyecek bile. Ya böyle şeyler söyleniyor.
Hmm.
Ben devam etmeyeceğini düşünmüyorum. Yani satışlarda bir başarısızlık falan olmazsa, ekstra bir değişiklik olmazsa illaki bir çözüm yolu bulunur gibi geliyor ama PC tarafında tam olarak dert ne, çözülebilir mi onu bilmiyorum. Belki yani PC tarafı modlamaya daha açık olduğu için öyle bir kaygıları mı var? Yani gerçek bir insan aktör, onu değiştirirler, çıplak modunu yaparlar falan diye mi düşünüyorlar?
Herhalde.
Anlamadım ben yani tam olarak ne olduğunu. Çok detay da verilmemiş ama çok sık görmediğimiz problemlerden biri.
Evet, gerçekten ilginç bir şey ya. Aktörle hani nasıl bir sözleşmeleri varsa PC'de çıkmasını engelleyebilecek kadar gücü varsa hani hukuki olarak o hakikaten ilginç bir şey ama ben tatlıya bağlanacağını düşünüyorum ya bir şekilde o işin.
Yani çok manasız olur bir tane aktörün kaprisi için.
Tabii canım.
Tabii ne olduğunu bilmiyoruz, kapris diyorum da yani ne olduğunu da açıklamadıkları için tam olarak bilmiyoruz.
Ulan yok aynen.
Yani daha böyle privacy falan filan diye sallayıp geçtikleri bir şey. Tam olarak spesifik ne kaygıları varsa artık İnşallah çözülür diyelim.
Yalnız aklıma şeyi getirdi. Galiba Beyond Two Souls'da Ellen Page miydi oynayan kadın aktör? Onun işte duş sahnesinde hani böyle hackleyip kamerayı çevirip hakikaten çıplak modellenmiş halini görebiliyor olmasından ötürü bir olaylar çıktığını hatırlıyorum. Dava falan açmıştı yanılmıyorsam birilerine. Öyle bir şey hatırlıyorum yarım yamalak ama yani birebir kendisinden modellenmemiş olsa bile hani oradan hareketli bir şey vardı sanki. Bak yarım yamalak aklıma geldi. Neyse onu da eğer merak eden varsa bir bakın ona da.
<laughs> Bu nasıl bir şey? Merak eden varsa bakın derken.
Hayır işte bu yani ne davası açtı?
Ha, olayı. Öyle bir girdin ki sanki sahneyi merak eden varsa izleyin mutlaka tavsiye ediyorum gibi.
Ve bulamıyorsun. Şey, hayır zaten o bug mıydı, glitch miydi neydi artık o fixlendi. Öyle bir hani videosunu falan internette bulma şansın da yok. Yani ona bakarsanız bulamazsınız kusura bakmayın. Onu merak edenler varsa. Ama böyle bir olaylar olduğunu hatırlıyorum ben. Zamanında Ellen Page'in şikayeti üzerine işte internetten videoların kaldırılmaya başlandığı, işte firmaya da bunun patchlenmesi için tekrar dava açıldı falan gibi bir şey hatırlıyorum ama yarım yamalak hatırlıyorum. Daha detaylı olarak zaten kaynaklardan da bulabilirsiniz diye.
Ya
Ona merak ediyorsanız bakın dedim.
Tabii gerçek oyuncu kullanınca böyle sıkıntılar olabiliyor. Bunlar tabii ki insanlar için, yani bizzat o projede yer alan insanlar için tatsız durumlar ama bir yandan da sadece oyunlarda değil filmlerde bile artık bir sahneyi alıp tamamen başkasının yüzünü koyabiliyorsun.
Tabii.
Ya bu deepfake mevzuları falan çok gelişti. Şu an zaten her şey mümkün yani. Herhangi bir şekilde yüzünle bir yerde yer almaman lazım o zaman. Bundan kaçınmak için.
İnşallah bize yapmıyorlardır. <laughs>
<chuckles> Şu an kafa açtın. <chuckles> İnsanlar yapmaya başladı şu an.
Twitter'dan paylaşıyorlar şu an değil mi? <laughs> Evet.
Olabilir.
Neyse. Özetle böyle. Başka bir şeyimiz var mı abi?
Yok abi.
O zaman ayrılmadan evvel bu bayram tatili öncesinde gördüğünüz son videomuz olabilir. Sonuç itibariyle bir kez daha herkesin Kurban Bayramı'nı da kutluyoruz buradan bu vesileyle. Sizin de söylemek istediğiniz bir şey var mı Tunca Bey?
İyi bayramlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Moralinizi bozmayın ne olursa olsun.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.